Kadın Kolları Başkanı Aylin Nazlı Akın'ın basın açıklamasını yapacağım. Hani
Abi bir basın açıklaması var. Sessiz olun. Dinlerseniz hepinize teşekkür ediyorum.
CHP Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlı Akın'ın 28 Mayıs'ta gerçekleşecek seçimin ikinci turuna ilişkin basın açıklaması. Bugün 81 il 973 ilçede il ve ilçe kadın kolu başkanlarımızla basın açıklaması yapıyoruz. Tarihi bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizin kaderinin belirlenmesine 2 gün kaldı. 28 Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçim iki aday arasında değildir. Bir referandum niteliğindedir. Elbette her seçim çok önemli. Fakat bu seçim özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusunun yarısını oluşturan biz kadınlar için hayati öneme sahiptir. Bir yanda esaret, diğer yanda özgürlük duruyor. Cumhur İttifakı adeta bir kadın düşmanı koalisyonuna dönüştü. Kadınların kazanılmış tüm kazanımlarına göz diken Yeniden Refah Partisi ve Hizbullah terör örgütünün siyasi uzantısı olan Hüdapar için meclisin girişiyle Cumhuriyet'in tarihinin kadınlar açısından en karanlık parlamentosu oluşturuldu. Mecliste temsil hakkı kazanan bu zihniyet planlarını alenen ilan etti. Gelin Hüdapar'ın inşa etmeye çalıştığı Türkiye'ye bir kez daha yakından bakalım. Demokrasiye savaş açtılar. Cumhuriyete savaş açılarak parlamenter sistem eleştirisi yapıldı. Tek adam rejiminin ülkemizi